Rusya-Ukrayna savaşının ilk yıllarında savaşın dondurucu sessizliğini Ukrayna lehine bozan bir patlama sesi duyulduğu zaman herkes biliyordu. Gökyüzünde bir Bayraktar TB2 vardı. Ama işler değişti sanki biraz. Ukrayna'nın gururla göklere gönderdiği, halk şarkılarına bile ilham veren bu insansız hava aracı bu kez kendi dostlarının namlusunun ucundaydı. Mayıs 2023'te Kiev semalarında süzülen bir TB2'nin kontrolü kaybedilmişti ve Ukrayna savunma sistemleri tarafından düşürülmek zorunda kaldı. Özellikle savaşın ilk günlerinde TB2'ler tarafından vurulan Rus hedeflerine dair görüntüler Ukrayna tarafından sıklıkla servis ediliyordu. Bir zaman sonra Rusya tarafından vurulduğu iddia edilen TB2'lerin görüntüleri de düşmeye başladı. Sonuç olarak savaşın ilk günlerinde Ukrayna tarafından üzerine şarkı yazılan TB2'lerden ilerleyen günlerde daha az bahsedilir oldu.
For people of Turkish, thank you for your support, Ukraine. Thank you for your weapons, Bayraktar and other support. Bayraktar is very strong, have a very strong power for our army.
Kremlin savaşın başından bu yana yüzlerce TB2'yi düşürdüğünü iddia ediyor.
Ha, çok abarttın canım yani bu kadar da olmaz artık. Bir dur yere in hani dersin ya. 1000 tane Türk SİHA'sı düşürmüş.
Peki gerçek ne? Bayraktar TB2 devri sona mı eriyor? Kimilerine göre bir yıldızın sönüşü, kimilerine göre ise gökyüzünde yeni bir dönemin habercisi. Hadi birlikte bakalım. TB2'nin başarısını anlamak için onun ne olduğunu ve neden bu kadar etkili olduğunu incelemek gerekiyor. Bayraktar TB2, orta irtifa ve uzun havada kalış süresiyle tanınan bir insansız hava aracı. 150-200 kilometrelik bir veri bağlantı menziline sahip. Yani bir pilot TB2'yi yönetirken İstanbul'dan Bursa'daki bir hedefi kontrol edebilecek kadar geniş bir alanı tarayabiliyor. 27 saate kadar havada kalabiliyor. Bu da bir ticari uçuşun süresini neredeyse ikiye katlamak demek. 55 kilogramlık faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. Bu yük genellikle Roketsan üretimi MAM-L ve MAM-C adlı mini akıllı mühimmatları içeriyor. Bu mühimmatlar TB2'yi adeta gökyüzündeki bir keskin nişancıya dönüştürüyor. Hedefini metreler içinde hassasiyetle vurabiliyor. Başarısının sırrı sadece özellikleri mi? Hayır. Ukrayna'da TB2 sahada devrim yaratan bir stratejiyle kullanıldı. Özellikle savaşın ilk haftalarında Rus konvoylarını hedef alan hassas saldırılar Rus ordusunun moralini bozmuş, ikmal hatlarını sekteye uğratmıştı. Bayraktar TB2'nin etkisi yalnızca bu saldırılarla sınırlı değil. Sahadaki askerler için bir gözetleme aracı, komutanlar için ise bir savaş planlama asistanı oldu. Rusya'nın kontrol ettiği bölgelerde sürekli olarak devriye atıyor. Hareketleri izliyor ve hassas veriler sağlıyordu.
Rusya zamanla bu yeni tehdide karşı hızlı bir adaptasyon sürecine girdi. Kremlin, TB2'lerin etkisini azaltmak için milyar dolarlık savunma sistemlerini yeniden düzenledi. Gelişmiş radar teknolojileri TB2'lerin düşük irtifa avantajını sınırlamaya başlarken elektronik harp sistemleri de iletişim sinyallerini karıştırarak SİHA'ları etkisizleştiriyordu. Bir askeri analiz raporu bu durumu şu şekilde özetliyor. Rusya, Bayraktar TB2'nin etkisini çok ciddiye aldı ve hava savunma sistemlerini bu tehdide göre yeniden tasarladı. Gerçekten de modernize edilen Rus hava savunma sistemleri TB2'leri tespit edebilecek şekilde optimize edilmiş durumda. Rus ordusu Krasukha 4 gibi gelişmiş elektronik harp sistemleriyle Bayraktar TB2'nin iletişim sinyallerini bastırarak veri bağlantısını kesmeyi başarmaktadır. Bunun yanı sıra R-330ZH, Zitel ve Tirada 2 gibi sistemler de TB2'nin GPS sinyallerini bozarak navigasyonu zorlaştırmakta ve operasyonel etkinliğini azaltmaktadır. Rusya'nın BUK M3 ve TOR M2 gibi gelişmiş hava savunma sistemleri Bayraktar TB2'yi düşük irtifalarda dahi tespit edebilecek radar teknolojilerine sahiptir. TB2'nin nispeten yavaş hızı ve büyük silüeti radar tarafından tespit edilmesini kolaylaştırmaktadır. Ayrıca Rusya'nın mobil hava savunma araçlarının yüksek hareket kabiliyeti TB2'nin başarılı bir vuruş gerçekleştirme şansını önemli ölçüde düşürmektedir. Bu savunma teknolojileri TB2'nin hareket kabiliyetini kısıtlayarak operasyonel alanını daraltıyor. Peki bu durum sadece TB2 için mi geçerli? TB2 ile aynı kategorideki diğer SİHA'lar etkili olabilir mi? Aslında hayır. Rusya'nın elektronik karşı önlemleri sadece TB2'yi değil, diğer insansız hava araçlarını da etkileyebilecek kapasitede. Bu nedenle Ukrayna farklı SİHA'lar kullansa bile benzer savunma sistemleriyle karşılaşacaktı. Özetle TB2'nin performansındaki gerileme teknik yetersizliklerden ziyade ona karşı geliştirilen büyük çapta adaptasyon ve elektronik önlemlerden kaynaklanıyor. Bu çok ciddi bir problem değil. Sonuçta Ukrayna Savaşı'nda yok olan Bradley ve Leopard tankları da var. Bunların vurulmaları bu tankların kötü ya da işlevsiz olduğunu göstermiyor. Aslında sonuçta maliyet fayda açısından baktığımızda TB2 muhteşem bir sonuç veriyor. Bu açıdan TB2 Ukrayna'da normalin çok üstünde bir performans sergiledi. Ancak asıl soru şu: Bayraktar TB2'nin teknolojik özellikleri ve sağladığı stratejik avantajlar modern savaş sahasında hala etkili mi? Evet, doğru stratejide kullanıldığında TB2 halen çok iyi bir savunma aracı. Çünkü SİHA'lar genellikle düzenli ordulara karşı değil, düzensiz güçlere karşı kullanıldığında daha başarılı olur. Yemen, Karabağ ve Libya gibi hava savunması zayıf, asimetrik savaş ortamlarında TB2'nin etkisi tartışmasız bir gerçek. Karabağ Savaşı buna en iyi örnektir. Azerbaycan ordusu TB2 ile Ermeni mevzilerine yönelik başarılı operasyonlar düzenleyerek savaşın seyrini değiştirdi. TB2'nin hassasiyetle hareketli hedefleri vurabilmesi onu zırhlı araçlar ve lojistik konvoylar için büyük bir tehdit haline getiriyor. Geniş arazilerde savunmasız konumlanan piyade birliklerine karşı ise ölümcül bir fark yaratıyor. Ayrıca Afrika'daki bazı ülkeler TB2'yi terörle mücadele ve sınır koruması gibi operasyonlarda kullanıyor. Sierra Leone'den Etiyopya'ya, Romanya'dan Hırvatistan'a kadar farklı coğrafyalarda TB2 caydırıcı bir gücün sembolü olarak kabul ediliyor.
Özetle, savaşın başında Rusların bu tür platformlara karşı bir çözüm üretmemiş olmasından kaynaklı olarak TB2'ler vuruş gücü olarak ek yeteneklerini gösterebildi. Şimdi ise asıl görevi olan keşif gözetlemeye döndü. Ancak işlevli olduğu alanlarda kullanılmak üzere NATO ülkeleri dahil dünyanın 34 ülkesine Bayraktar TB2 ihraç ediliyor. Yılda 600'den fazla TB2 satışı gerçekleşiyor. Ayrıca Baykar Savunma, Bayraktar TB2'yi sürekli olarak geliştirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Bu gelişmeler sadece bir teknolojik ilerlemeden ibaret değil. Aynı zamanda sahadaki gerçek ihtiyaçlara doğrudan cevap veren bir inovasyon süreci. Geliştirilen daha hassas sensörler ve optik sistemler TB2'nin gece ve gündüz zorlu hava koşullarında bile hedeflerini milimetrik doğrulukla vurmasını sağlıyor. Artık bir hedefi sadece görmekle kalmıyor. Aynı zamanda düşmanın radarları tarafından fark edilmeden uzun süre izleyebiliyor. Bunun yanı sıra elektronik harp sistemlerine karşı dayanıklılığı arttıran yazılım güncellemeleri ve daha güçlü GPS sistemleri TB2'yi sahada tehlikeli bir gölge haline getiriyor. Bayraktar TB2'nin en büyük kısıtlarından biri 150-200 kilometrelik veri bağlantı menziliydi. Bu sınırlama özellikle uzun mesafeli operasyonlarda TB2'nin özelliğini azaltıyordu. Geliştirilen TB2S modeli uydu kontrolü iletişimi sistemiyle bu sorunu ortadan kaldırarak küresel operasyon kabiliyeti kazandı. Bu yenilik Türkiye'nin yerli TürkSat uydu teknolojisinin katkılarıyla mümkün hale gelmiş olup TB2S'in menzil sınırlamalarında 300 kilometreyi aşarak dünya çapında görev yapabilmesini sağlıyor. Geçtiğimiz günlerde bir videoda TB2'yi otonom fıçı tonosu yaparken gördük. Bu dünyada bir drone için ilkti. Bayraktar TB2'nin gerçekleştirdiği otonom manevralar sahadaki hayatta kalma kabiliyetini önemli ölçüde arttırmaktadır. Özellikle fıçı tonosu gibi yüksek manevra kabiliyeti gerektiren hareketler füze saldırılarından korunmada kritik bir rol oynuyor. Bu manevra sırasında TB2 dikey ve yatay eksenlerde dönerek düşman radarından çıkmaya çalışır ve füze kilidini kırarak kendisini savunur. Füze sistemlerinin TB2'ye kilitlenmesini zorlaştıran bu teknik, insansız hava araçlarının savunma yetenekleri açısından bir devrim niteliği taşımaktadır. Ve artık SİHA'larımız konuşuyor. Çünkü oyuna yapay zeka dahil oldu. Bayraktar TB2, yapay zeka destekli görev planlama ve hedef tespiti sistemleri sayesinde modern savaş sahasında kritik bir avantaja sahiptir. Yapay zeka, TB2'nin hedef tespiti ve vurma süreçlerini optimize ederek milisaniyeler içinde tehditleri analiz edip en doğru saldırı kararını vermesini sağlar. Aynı zamanda sürekli öğrenen algoritmalar sayesinde TB2, saha deneyimlerinden elde ettiği verileri kullanarak operasyonel performansını geliştirmeye devam eder. Bu sayede düşman savunma sistemlerini daha etkili bir şekilde aşabilir ve operasyon sırasında karmaşık görevleri başarıyla yerine getirebilir. Bu teknolojik gelişmeler Bayraktar TB2'yi yalnızca bir insansız hava aracı olmaktan çıkararak zorlu savaş koşullarında kendini koruyabilen, hedefe odaklı ve yüksek operasyonel esnekliğe sahip bir platform haline getirmiştir. Bu özellikleri TB2'yi özellikle bütçe dostu ordular için vazgeçilmez kılıyor. Bir TB2 filosu geleneksel hava araçlarının maliyetine göre çok daha düşük bütçelerle yönetilebilirken aynı derecede etkili sonuçlar sağlayabiliyor. Son olarak dronlarımız Rusya tarzı orduların savunma sistemlerine karşı etkisiz mi artık? Aslında değil. Türkiye her duruma özel birçok SİHA geliştiriyor.
Bayraktar TB3, Kızılelma, Aksungur, Anka-3 ve daha adını bile duymadıklarımız. Videomuzun konusu olan TB2 ise halen kendi efsanesini yazmaya devam ediyor. Gökyüzü değişse bile TB2'nin oradaki yeri hep sabit kalacak. Daima bir tehdit, daima bir strateji ve daima bir umut.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар, Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі та.